İsrail'de bomba patlayacak. Dünyanın hiçbir yerinde güvende olamayacaklarını anlatabilmek için öldürmediğimiz adam kalmadı. Gerekirse yenilerini de hiç çekinmeden öldürürüz. Siz yanlış siyaset izliyorsunuz.
Ne gibi?
Biz Türkleri iki yüz yıldır bu kitaptan uzak tutmak için uğraştık. Bütün çabamızın sonunda Türkler içlerine döndüler ve çevresindekilere düşman oldular. Biz bu sayede Arapları yendik. Türklerle birlikte olan Arapları bin yıl kim yenebilmiş? Siz onlara yeniden bunu vaat ediyorsunuz.
Benim onlara vaat ettiğim Kur'an, Muhammed'e inen kitap değil. Ben onları benim anlattığım dine çağırıyorum. Onların ayetleriyle ama benim yorumlarımla.
Dost olmamız beklenemez. Beklenebilir mi? Biz de bunu teklif ederlerse lütfen açıklıyoruz. Bunu bizden istemeyin. Biz bir yerlerle dostluk yapacağız da siz de bizim aleyhimize yazmaktan vazgeçecekseniz herkes bildiğini yapsın. Biz korkmuyoruz. Ya eyyühellezîne âmenû lâ tettehidul yehûde ven nesârâ evliyâ. Yahudi Hristiyanları dost tutmayın diye ayet varken bazı mevliya bazı onlar birbirinin dostudur, sizin dostunuz değildir ayeti varken benden Yahudi Hristiyan diyaloğu beklemeyin. Dostluğu beklemeyin. Bazı hocalara bunu yaptırmış olabilirsiniz. Bana bunu yaptıramazsınız. Yaptıramazsınız. Her şeyimin gitmesine de mal olsa yaptıramazsınız. Bana sapık bir konuşma yaptıramazsınız. Ha, beni tabii ki Yahudiler sevmeyecektir. Masonlar tabii beni sevmeyecektir. Masonların, Yahudilerin sevdiği bir hoca nasıl düşünebilirsiniz? Onların tasvip ettiği, buyur kanalımızda çıkın konuşun dediklerinden ne tavizler almışlardır demektir. Bunlara mutlaka dikkat edin. Hangi hoca olursa olsun. Hangi hoca olursa olsun. Bir mason kanalında konuştuğu zaman mutlaka taviz vermiştir. Kesinlikle konuşturmaz bir mason. Ha, bunlara dikkat edin. Niye başka hocaları konuşturmuyor? Niye bu kadar Eriştet Hoca'yı konuşturmuyorlar? Konuşturmazlar. Onlarla anlaşmalıdırlar. Bana hapiste haham başını gönderdiler. Kaç ay yanımda yattı. Bana dedi gel Amerika'ya. Manhattan'da seni misafir edeyim. Bizim lobilerle anlaş. Bir daha konuşma bizim aleyhimize. Beni İsrail'in, Yahudilerin hakkındaki ayetleri okuma. Söz veriyorum sana Türkiye'de merkez vaazı yaptıracağım seni.
Evet. Bak dedi falancalar geldi bizle anlaştı. Falan gruplar bizle anlaştı. Falan adamlar bizle anlaştı. Sana da yazık dedi. Bak hapislerde sürüneceksin. Hapisten dört sene cezası vardı numaradan. Benim peşime iki gün sonra çıktı. Ve bana telefonlar. Eres'in otelde buluşalım. Biletimi yolladı, Ankara'da buluşalım. Amerika'ya götürecek. Vizem bana ait. Tel Aviv'e gidelim. Yeter ki beni İsrail'in aleyhine ayetleri okuma diyor bana. Birileri bizden anlaştı diyor. Bak onlar şimdi dünya çapında diyor. Sen de böyle sürünürsün diyor. Yapma hoca diyor. Kafanı başta çalıştır. Bundan sonra rahatına bak diyor. Ben yine çıktım. Yine konuşuyorum. Ha bu masonlar benimle uğraşacaktır. Bundan sonra da uğraşacaktır. Bundan sonra da ne haberler çıkartacaklardır. Bunlar hazırlıklarını yapmışlardır. Fırınları bellidir. Onu çeker, onu sürer. Onu çeker, onu sürer. Benim için fark edecek bir şey yoktur. Allah'a bir emanet borç canım vardır. Efendim şehit olmaya da hazırım. Ama ben Yahudi Hristiyan dostluğuna evet demeyeceğim. Bu diyaloglara da evet demeyeceğim. Doğruları söylemeye devam edeceğim. Onlar da ne biliyorlarsa haberlere devam etsinler. Haberlere devam etsinler. Evet. Bu milleti benden soğutmaya çalışsınlar. Cemaatleri benden ayırmaya çalışsınlar. Ellerinden gelince hapse atsınlar. Efendim daha da baktılar ki hiç durduramıyoruz. Benim hakkımda bunca andıç yayınlamışlardır. Gizli andıçlar. Akit gazetesinde çıktı bu andıç. Hukuksuz yere falan oğlu falanın konuşması yasaktır diyor. Camide değil. Salonda da konuşamaz diyor. Evde de konuşamaz diyor. Ağzımı bağlayacak az daha. Bu andıçlar gazetelere çıkmıştır. Falan oğlu filan anamın adıyla. Bu adamın diyor konuşması yasaktır. Bunun bulunması suçtur diyor. Ya? Bizi bu yeni uğraşmıyorlar. Seneler uğraşıyorlar. Bu hususta daha ne yalan haberlerle de hazır. Kimse beni tenkit edecek diye korkmayacak. Ben burada doğruyu söyleyeceğim. Burada hiçbir cemaat kalmasa da ben yine doğruyu söyleyeceğim. Cemaat azaldı. Azalsın. Biri gelmedi. Gelmesin. Bana ne? Benim derdim cemaati çoğaltmak değil. Benim derdim doğruyu anlatmak. Tenkitçinin tenkidinden korkmayız. Kimse bizi beğenmese aldırış etmeyiz. Allah beğensin, Resulü beğensin, dostları beğensin. Beğendirmek istediğimiz noktalarımız belli bizim. Bundan taviz veremeyiz. Kûnû kavvâmîne lillah. Allah için dimdik durun. Şühedâ bil kıst, adaletle şahit olun. Ve lâ alâ enfusikum ve bil valideyni vel akrabîn. Ananın babanın aleyhine olsa, en yakının aleyhine olsa, nefsinin aleyhine olsa doğru söyleyin. Bu nedir ya? Orada yamul, burada yamul.